Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Sofya'ya mantar vereceğiz. Kumaş sıkıntımız var. Toprağımız olduğu zaman onu yapacağız. Muhtemelen bu bölüm yapacağız onu. Onun haricinde başka bir görevimiz yok. Aşağıda üretimimiz var mı? Herhangi bir üretimimiz de yok şu an için. Yemek yapabiliyorsak bir yemek yapmaya çalışalım. Nerede o bizim yemeğimiz? Aynen şu. Bizim evrensel yemeğimiz bu. Bir de kedi balık almış ama onu yapmayacağım. Onu satarız belki, pahalı olabilir. Fiyatını bilmiyorum onun. Değerli balık normalde o ama ha, bu arada iki tane mesaj var. Hem burada var hem burada var. Bakalım neymiş.
Did you hear? This is too good.
What is it?
Someone's running against Mayor Soft, the new guy. Marty, what's his name? Otto thought he was just going to coast to victory, but not anymore. <laughs>
Güzel. Burada ne var? Seçmenin adı buraya gelecek. Bir soygun ve hane tecavüz olayı nedeniyle belediye binasında acil bir toplantı yapılacaktır. Tüm yasalara saygılı vatandaşların katılımı zorunludur demiş.
Uh-oh. I better head there now.
Thank you, everyone, for attending on such short notice. As some of you have already heard, someone broke into Town Hall last night. The thief then broke into the display case and stole an archaeological artifact. This is not an isolated incident. Cameron has reported disturbances at his consciousness center.
The work of malcontents, I'm sure of it.
Learn another word, Cameron.
It may well have been malcontents, but until we know for sure, the Fairhaven Culture Committee will become the Neighborhood Watch.
Hey! I volunteered for the Culture Committee, but I don't want anything to do with the Neighborhood Watch.
Shh, Francis, it'll be fine.
Now, I may just be a small-town rancher, but Otto, I don't think you can repurpose our tax dollars like that.
I agree with Marty.
But if our community isn't safe, then how will any of us lead our daily lives? We need the Neighborhood Watch. If you have concerns, come talk to me. But later, because I have, um, paperwork to do now.
Haydi bakalım.
Do you know who you're voting for yet, Tara? I can't decide. Francis is pretty determined to vote for Marty, but Messenger Cameron thinks we should support Otto.
Well, who do you like?
I like not having political arguments at home, for one thing, because then I get no snuggles. I just want to make baked goods and cuddle. Is that too much to ask for in life? <laughs>
Herkesle konuşalım bakalım.
Hey, what do you think of the election, Amira?
I think it's better to stay neutral on this, at least publicly. I am the town doctor after all. But I do find Mayor Otto's agitations about a neighborhood watch to be unsettling. Perhaps Marty would be more tolerant of differences.
Bence de, bence de Marty iyi.
I hope you'll consider voting to re-elect Mayor Otto. He's brought so many great things to the community. Like me. <laughs> I'm joking. But seriously, he has been a true supporter of our mission here.
Hey, have you heard Marty's running for mayor? I can't wait to cast my vote. Pfft, goodbye, Otto's bar tax. You should think about voting for Marty, too. He wants to actually bring this town into the future.
Okay, I'll think about it.
Mantıklı. Bu ne diyor?
Greetings, neighbor. I hope I can count on your vote to keep Fairhaven strong.
Um, er...
Here, take a button.
Bakarız amca. Bu ne istiyor? Bunun görevi vardı gerçi. Önce görevi halledelim.
Jeez Louise, Tara. Are you sure? Huh, I didn't think anyone would actually find this for me.
What are you thinking about the election, Sophia?
Oh, I don't know. I like Marty. He's nice and seems to have some interesting ideas, but he is pretty new here. Not that there's anything wrong with that, of course, Tara.
Bir de buna bakalım.
Are you planning to vote in the election, Shelby?
Why would I do that? Won't make a bit of difference.
That's not true. Everyone's vote counts.
It's already decided. No point worrying about it.
Dayı saçmalıyorsun ya. Bunları alalım ya denk gelmişken. Bundan var elimizde, bundan var elimizde, bundan da var elimizde. Onlara gerek yok. Şimdi şu genci olan kaldı herhalde.
I heard Mayor Soft's got some competition this year.
Oh, are you thinking of voting for his rival?
Huh. Fat chance. With any luck, when that greenhorn loses, he'll leave town.
Herkesin ilginç fikirleri var. Bu da kesin kocasını isteyecek.
Hi there. I'm sure you recall the warm way my husband welcomed you into our town.
Yes, that was very nice.
He's truly the best candidate to bring our community together. I know he would appreciate your support.
Hi there, fellow farmer. You may have heard that I've thrown my hat into the ring for the mayoral election. I hope you're ready to build the new Fairhaven of the future.
I do seem to build most of the things around here.
Bence de.
That's the spirit.
Hmm. yirmi dört tane bundan varmış. yirmi bir de bundan varmış. Almayalım. Zaten evin önüne yem yer inşa edeceğiz ya. Muhtemelen orası bizi karşılayacaktır. Boş yere para harcamayalım.
I guess I don't have to ask who you're voting for in the election.
Ah, right. Well, my boy does the best job he can. I know it's not easy.
Ne güzel ha. Herkes yolunu bulmuş. Kimse kalmadı burada. Görev var mı? Hayda. Her gerçi sazanımız yok, doğru. Ya da var mıydı sazan? Sanırım harcadık. İptal et. Bizde yok. Misket limonu. İptal et. Bu kalsın. Bu arada bayağı bir zaman yedik burada. Bir an evvel bir eve gidelim de şu bahçe işlerini yapalım. Bugün bahçesini yapamadık bak. Bu arada bir saniye. Seninle konuşmadık.
Exciting election coming up, huh? I've never seen Otto in such a state.
Do you think he's worried he might lose?
Well, Marty's a handsome young upstart, to be sure. I mean, some gals might find him handsome. He's not really my type. Of course, I only seem to like him shifty and, uh, shall we say, sporadically employed. <laughs>
Teyzem çıldırmış. Şunları bir çevirelim. Hmm. Altına çeviremiyoruz da bizim kazmalarımız ne durumda? Ona bakmadım ben, bir saniye. Bakır baltamız var. Bakır kazmamız var. Hmm. Gümüş balta bin gider. Buna da bin gider diyor. Peki şimdi bizim görevimiz. Hmm. Olmaz. iki bini bin harcarsak para yetmiyor. O yüzden yükseltme yapamayız. Şimdilik o kalsın. Biraz para yapalım. Ondan sonra bakacağız. Şuraya şöyle bir toplayalım. Ne var ne yok. Ekinlerimiz yok. Gördüğünüz gibi. Mevsim değiştiği için ekin mekin hiçbir şey kalmamış.
Güzel. Buranın işi bitti. Şu bahçesinde ağaç var mı? Var. Bunları da bir keselim. Çünkü yükseltme yaptığımız zaman alanı boşalt diyecek bize. En azından şimdiden alanımız boş olsun. Yalnız buraya bayağı adam ettik ya. Burası ilk geldiğinde çok kötü haldeydi. Şu an yenilendi. Francis Calderon ve Angus Senton seni en mutlu günlerini birlikte kutlamaya devam ediyor. Adeleman Ormanı'nda düğün töreni. Ardından pasta kesimi. Tarih ve saat duyurulacak. Angus'la Francis evleniyormuş. Güzel. Ve işte nihayet. İşte bu. Malzeme Parker'a götür diyor da götüremeyiz çünkü şu an Parker'lık bir zamanın kalmadı. Saat beş oldu. Artık yarın yapacağız onu. Neyse gidelim bari birazcık. Gerçi dur ilk önce şurada varsa malzememiz. Gidelim olmasa birazcık maden yapalım. En azından bugünü komple çöp atmış olmayız. Belki bir kat daha inme şansımız olur. Saat yeterince geç oldu. Alt katı bulamadık ama olsun. Dönelim artık. Bu arada bir şey merak ediyorum. Bu sandıklar var mağaranın içinde. Siz de daha önce görmüştünüz. Açamıyorduk. Anahtar gerekiyor vesaire diyordu ama onun anahtarları yok. Acaba bu belediye binasını açtığımız şekilde yani bir büyüyle falan açılabilir mi? Onu bak merak ediyorum biraz. Hangisiydi o? Şu. Büyülü kapıları ve nesneler açar diyor mesela. Bununla eğer o sandıkları açabiliyor muyuz? Onu merak ediyorum. O yüzden bundan bir tane yapacağım ben. Yanımızda bulunsun. Şundan yapalım birazcık. Hatta birkaç tane mi yapalım? Aynen yanımızda bulunsun. Muhtemelen bu açar diye tahmin ediyorum. Çünkü anahtar istiyor her seferinde ama hiç anahtar görmedik madende.
Oh, so tired.
Muhtemelen o açacaktır.
Bir dahaki madene gittiğimizde deneriz. Ama şimdi ilk önce bir bahçe işini halledip hem tohum almaya gitmemiz lazım. Hem marangoza gitmemiz lazım. Hem de şu görev vereceğiz Portakal Marty'ye, onu yapmamız lazım. Aynen, burada bir işimiz yok şimdilik. Sahilden hemen hızlıca bir gidelim. Hem marangoza gideceğiz. Hem şuradan Marty'yi bulursak görevini verelim. Aa, bu görev almamış mıyız biz? Tüh. Neyse, alıp veririz olmasa. Dönüşte buradan veririz. beşten önce dönersek. Güzel olabilir. Sahil bugün bereketliymiş. Özellikle salyangoz bayağı iyi oldu. Zaten çok nadir buluyoruz onu. Güzel güzel. Koş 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 koş. Bunda bir şey var mı başkentle alakalı? Ha yok. Demek bunlar oy kullanmıyor. Bu ne diyor?
I'm really thinking about voting for Marty. And it's not just because I haven't had to source meat from off-island since he got here. Wait, do you think he would give up the ranch if he became mayor?
No, he loves shoveling animal poop all day.
No, he doesn't. He hates poop. Maybe it would be better if Otto stays mayor.
Hayda. Hmm, kemik buradaymış. Biz de kemik arıyorduk. Nereden kemik unu bulacağız? Nereden kemik unu bulacağız? Kemikler buradaymış meğersem. Seytan varmış burada. Tavuk filetosu, dana eti, domuz eti. Et tarifleri varmış. Onu da alalım. Satabilirsin diyor da bunlar şu an bizde olmadığı için zaten satamıyoruz. Ha bak, bu da hayvan satılmıyormuş bizden. Burada hayvan verebiliriz ama bu ucuz alıyor hayvanları. Galiba. Dana Stronghold, Kiev usulü tavuk, roast beef, domuz rostosu ve şnitzel tarifleri öğrenmiş olduk. Güzel. Şimdi abla biz geldik. Önce bir sohbetimizi yapalım.
Hey, Lena. I heard the election is coming up.
Oh? Yeah, I suppose it's that time again. I would rather stay out of politics, honestly. But I'll be interested to hear what the new fella has to say.
Şimdi bize tohum ver. Lahana, üzüm, balkabağı, rezene. Hmm, tohumlar da bu, bu mevsim azmış. Şundan bir sana verelim şöyle azıcık.
Şu şekilde bir ayarlayalım onu. Onun yerine beş günde büyür diyor lahana. Ver on tane. Ver on tane. Ver on tane. Ver on tane. Tarlayı dolduralım gitsin. Duruma göre yine alırız ilerleyen zamanlarda. Şu an paranın geri kalanını harcamayalım. Çünkü lazım olacak. Burada konuşmadığımız var mı bizim seçimle ilgili? Bu var. Gel dostum şu kenarda bir konuşalım seninle.
Are you voting in the election, Kai?
Of course, brah. Marty wants to build an awesome new gym. Gotta have some place to train when the waves are flat, man.
Güzel. Meteorolog ne diyor?
So you've got an election on, yeah?
Yep, Mayor Otto is running for re-election.
Hmm, seems like a nice bloke. He did help get the bridge fixed.
Well, actually, that, uh, I...
But I don't have much of a say, I reckon.
Niye yok? Neticede kulüben var, dükkanın var. Sen de oy kullanabilirsin bence. Amca nereye koşuyorsun? Bunu alırım. Bunu almam, bunu almam. Bunu da almam. Koş sen koş. Şimdi gel bakalım. Ringo ringo şişeler bu olmaz. üç kuruş için değmez. Bana çiçek lazım patron, mevsim çiçekleri. Arılar bal vermiyor. Tamam, bunları dikeriz. Hemen hemen herkesle konuştuk herhalde biz ya bu seçim hakkında. Seninle konuşmamışız.
Ready for your first ever Fairhaven election?
Sure. Is there gonna be a debate?
I guess so. Should be fun. But I think Mayor Soft will come out on top.
Hiç belli olmaz o da. Sen şurayı yap bakalım. Hayda. Bizim para nereye gitti ya? Konuşmaktan mı parayla? Acil satış lazım. Ben iki bine göre ayarlamıştım parayı. Neyse. Al sana iki bin.
Adamlara para vererek mi öğreniyor acaba seçim şeylerini? Kim oy vereceksin diye saçma sapan. Ya da ben parayı yanlış hesapladım. Yap bakalım tarlamızı.
Okay, I'll be over there right quick to start on your field. Should only take a day or so.
Gel zaman git zaman. Yap bakalım. İyi gidiyor hemen direkt. İyi iyi. Oo, ceviz. Demek ki mevsimde değişiyor içerikler. Badem falan buluyorduk önceden. Şimdi onun yerine ceviz geçmiş. Unutma beni çiçeği gelmiş. Bu da yoktu daha önceden. İyi, güzel. Burada bir şey yok. Unutma beni. Akşam buraya bir uğrayabiliriz. Belki bir şeyler vardır. Ama şimdi ilk önce bir Marty'ye gidelim. Marty'nin çünkü portakallarını vereceğiz. Görevi yeni aldık. Bebelerden oy kullanmıyor. Ama konuşuyorlar. Allah Allah.
So, like, Missus Soft is having us do a project on the election, and I'm supposed to interview people about who they're voting for. And I'm sure she's totally not just using teenagers in her class to conduct her own personal polls or anything. Anyway, do you know who you want to vote for? Mayor Soft or Marty Emerson?
I think I'll keep it to myself for now.
Fair enough. But, like, you can tell me and I just won't write it down if you want.
Kesin. Diğer çocukları göremedik ama onlar koştu gitti.
So, who do you like in the election, Sebastian?
Neyse.
Well, I'm not old enough to vote, but I hope Marty wipes the floor with Otto.
İyi. Diğer çocukları da sonra görürüz artık. Diğer okul gününde. Tamam, burada başka görevimiz kalmamış. Oo.
Hiya, Francis. Ooh, what you working on?
Can you keep a secret? I'm making Angus a pair of pearl cufflinks for our wedding. Only problem is my pearl source is on vacation, and I've only found one on the beach so far. If you could help me find another one, I would be so grateful.
Of course I'll try to help. I'll keep my eye out.
Thanks. I really want to make him something special.
Biz zaten varmış dört tane.
Any luck finding a pearl yet?
Buldum. Hediye et diyor.
Here you go.
Wow, what a beauty.
Peki sen bana ne hediye edeceksin?
Thanks so much. This is a perfect match for my other one. Oh, I hope he likes them.
Eh, seçimi konuşalım. Yine Marty'ye geç kalmayız inşallah.
Do you think we should re-elect Mayor Soft, Francis?
Otto claims to be soft on small business, but he still owes me money for a necklace he bought for Missus Soft. Maybe we should elect someone who cares enough about small business owners to pay his debts on time.
Amcam biraz kinlenmiş. Peki bu kolyeleri ne için kullanıyoruz biz? Kendimiz takabiliyor muyuz bunları biz? Altın külçesi alıyormuşuz buradan bak. Aynı zamanda satabiliyormuşuz da. Külçeleri vesaire. Ha, bunların demek ki biz üretebiliyoruz. Üretip buraya getirip satabiliyoruz. Öyle bir mekaniği var. Neyse, hemen yetişmem lazım benim. beş olmadan yetişsem güzel olacak. Marty, Marty.
Nice! I'm not usually one to outsource things, but this is great.
Huh?
<laughs> That was a joke. I'm totally one to outsource things.
Bugün bunun dükkanı kapalı herhalde. Aynen. Herhangi bir satış yok. Şu şeylere bakalım. İskele tarafına bakmadık. Oradaki yemişler olmuş mu? Belki bu mevsimde başka yemiş çıkar. Ha, onlar çiçek almış, açmış sadece. İskelede ne var? Anca deniz kabuğu. Neyse. Gidelim şu ekinlerimizi ekelim, sulayalım. Çiçeklerimizi ekelim. Arılar bal yapsın. İnşaat başlamış, kumlar, her şey gelmiş oraya. Tosbağa çiçeği, kaplan zambağı. Buraya birini yapalım. Burada diğerini. Aa, şurada bir tane daha varmış ama. Oraya da bir zambak daha koy ya. İyi, güzel. Bu arkadaş olmuş. Yenisini yapabiliyoruz. Yapamıyoruz. Malzememiz yok. Şimdi ekinlere ek bakalım.
bir, iki, üç, dört. dört on yapsak, dört on yapsak, dört on, dört on, iki tane fazla kalır. Hmm. Neyse, bas üzümü. Üzüm sanki biraz daha pahalı gibiydi çünkü. Değer olarak. O yüzden üzümleri fazla yaparız. altı üzüm yapalım. Diğerlerini dört dört yapalım. Tamam, su işi de halloldu. Burası ne durumda? Tohumlar gelmiş, planlar gelmiş, kumlar, çimentolar, ıvır zıvır her şey gelmiş. Şunları bir ayağımın altından çekeyim de. Ahır hayvanları artık besine ihtiyaç duymaz diyor. Buradan yerler diyor ama acaba şey mi? Sadece bunlar mı yiyecek yoksa tavuklar da yiyecek mi? Yoksa tavuklara yine her gün yem mi vereceğiz? Onu bakalım. Yaşayıp göreceğiz. Hala eser bulamadık.
Am I ready for bed?
Neyse. Bu bölümü de burada bırakalım. Bir sonraki bölüm artık devam ederiz. Çünkü süremize ulaşmışız. Yeterli. Sonraki bölüm artık hem bahçemiz hallolmuş olacak, hem de muhtemelen şu düğün olayı gerçekleşmiş olur diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. İzleyenlere teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi, hatta mümkünse olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. İyi oyunlar dilerim.